Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Canva'yı inceleyeceğiz. Canva ne işimize yarar? Canva bir web sitesidir. Bu web sitesi üzerinden istediğimiz gibi tasarımları yapmamızı sağlıyor. Hem de bunun bir e, üyelik bölümü var. Bunu size anlatacağım. Bunu yaptığınızda full pro bir şekilde e, siz burada istediğiniz tasarımları yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi YouTube'da payla-, video paylaşırken e, küçük resimleri hep buradan yapmışım. Şimdi Canva'da şöyle bir durum var. Normalde siz üye olduğunuzda normal bir kişisel ücretsiz üyeliğiniz geliyor. Peki bunu pro üyeliğe nasıl çekiyorsunuz? Siz burada r on nokta net var. r on nokta net'e giriyorsunuz. r on nokta net'te e, direkt Canva yazarsanız zaten buraya Canva ile konular çıkıyor. CanvaPro öğretmen hesabı, CanvaPro yüz T L, bu gibi makul fiyatlara Canva'nın Pro'unu satıyorlar. Siz onu oradan satın aldığınızda e-mailinize bir link geliyor. O linke tıklıyorsunuz ve linke tıkladıktan sonra artık Pro üyelik olarak burada oluyorsunuz. Peki Canva'yı nasıl kullanabiliriz? Girdiğimiz zaten, zaman zaten şöyle burada tasarım oluştur bölümü çıkıyor. Giriş yaptıktan sonra Pro üyeliğinizi de R on üzerinden aldığınızı varsayıyorum. Ya da siz direkt sitesi içerisinden de Pro üyeliğini alabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Şimdi burada bir doküman oluşturabiliyorsunuz. Şöyle beyaz tahtalar gibi öğretmenler için sunumlar oluşturabiliyorsunuz. Sosyal medya ile ilgili her şeyi oluşturabiliyorsunuz. Buna detaylı şekilde bakacağız zaten. Video oluşturabiliyorsunuz. Web sitelerinin şablonlarını oluşturabiliyorsunuz. Özel boyutta bir alan açabiliyorsunuz. Bir de yükleyerek bazı videoları editleyebiliyorsunuz. Şimdi biz en başa gelelim ve buraya yazalım. Öncelikle bir YouTube yazalım. Şimdi YouTube yazdığımızda bakın YouTube'un küçük resmini oluşturabilirsiniz. Biraz önce ilk açıldığında sayfa içerisinde benim küçük resimlerimi gördüğünüz videolar için. Kanal resmini, kısa videolar, shorts için, YouTube kanal logosu, reklamı dikey, reklamı kare, reklamı yatay, bunları oluşturabilirsiniz. Şimdi şöyle teker teker bakalım, ondan sonra bir şeyler oluşturalım. Instagram var. Instagram'ın gönderisini kare, aynı şekilde hikayesi, reels'i, kapağı, logosu. Tüm sosyal medya var burada. Tüm sosyal medyaya özel e, tasarımlar oluşturabiliyorsunuz. Her birini seçip teker teker burada ne yapabilirsiniz? Oluşturabilirsiniz. Biz YouTube üzerinden ilerleyelim. YouTube küçük resmi diyelim. Tıkladığımızda bize şu şekilde bir alan açıyor. Bu alanımız böyle. Alanımızın sol tarafında tasarım, birleşenler, metin, marka, yüklemeler. Herhangi bir videoyu yüklediniz diyelim. O videoyu yükleyip buraya aktarabiliyorsunuz. Projeleriniz var. Eğer projem, bakın projelerim burada. Bir önceki yaptıklarım. Onu direkt buraya ekleyebiliyoruz. Şimdi biz öncelikle bir YouTube küçük resmi yapalım. Bir tane de YouTube'da Shorts videosu yapalım. Her ikisini de yaparsak sizin anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi burada tasarım bölümüne tıkladığınızda YouTube küçük resmini seçtiğiniz için YouTube küçük resmi ile ilgili tasarımları burada sunuyor. Bakın.
Zaten Pro versiyonu olduğunuzda bakın şu Edu çıkıyor. Bu arada öğretim için e, o aldığınız zaten Pro versiyon size bir öğretmen hesabından gönderiliyor. Öğrenciymiş gibi görünüyorsunuz aslında. Taktiği o. Burada istediğiniz kadar tasarım var. Şimdi şöyle bakın, bu geçen Temu için ben bunu kullanmıştım mesela. Biz burada neyi seçelim? Şöyle bir bakalım. Şöyle bir oyun teması olarak düşünelim bunu. Şimdi biz mesela P U B G'nin bir videosunu çektik ve bu videoyu burada yayınlayacağız. Şimdi bunu buradan siliyorum. Şöyle tıkladığımda düzenleyebiliyorum, silebiliyorum. Ayrıca tıkladığımda şurada yazı boyutu vesaire. Bunların hepsini zaten şimdi kullanırız. Şimdi mesela diyelim ki P U B G U C kasma diyelim. Şu şekilde. Şimdi bize bir P U B G'nin logosu lazım. Birleşenler bölümüne geliyorum. Buraya P U B G diyorum. Bakın P U B G ile ilgili tüm birleşenler buraya geldi. Gördünüz mü? Şu şekilde. Çok basit şekilde tasarım yapabiliyorsunuz yani. Çok işinize yarıyor. Şöyle buraya aldık diyelim. Arka plan kaldırma için ek bir pro versiyon istiyor. Zaten bu sizde var. Ve bu şekilde arka planını kaldırınız. Bunu beğenmediyseniz buradan mesela bunu da kullanabilirsiniz. Bir resim de indirip ekleyebilirsiniz. Bakın şöyle P U B G ve buraya ekleyebildim. Herhangi bir P U B G'nin o logolu kask şeyi var ya. Mesela şöyle bir şey diyebiliriz. P U B G diyelim. Görseller. Mesela bu görseli alıp arka plan şeyi yapabiliriz. Mesela şunu alalım. Resmimiz net olsun. Bunu kaydedeyim masa üstüne ben. Şu şekilde. Daha sonra buraya geliyorum yüklemelerden. Dosya yükle diyorum. Ve masa üstünden o indirdiğimi seçiyorum. İsmi neydi onun bir bakalım hemen. Tamam. Şöyle masa üstüne geldim. Şunu seçtim. Bakın o resmim buraya geldi. Şimdi ben bu resmi buraya alacağım. Arka plan olarak ayarla dediğimde direkt bunun arkasına ne olmuş olacak? Gelecek. Şimdi tıkladım. Sağ tıklıyorum. Bunu arka plana değiş diyorum. Bakın direkt olarak değişti. Artık bu yazımın daha belirgin olması için burada efektlere gelebilirim. Efektlerden kurgu yapabilirim. Bakın daha da belirgin oldu. Arka plan üzerine gelip şöyle şeffaflıktan bunu biraz kısarak bakın değiştirebilirim. Şöyle açabilirim. Daha da açabilirim. Şöyle bir şey yapabilirim. P U B G U C kasma diye. Buraya istersem yine aynı şekilde buradan ufak ufak resimler alabilirim. Küçük resimler alabilirim. Gördüğünüz gibi bunları alıp böyle kenarlarına, köşelerine ekleyebilirim. Ek olarak burada birleşenlerimiz de vardı zaten. İşte buradan birleşenlerden de alabilirim.
Bileşenlerde çokça şey var da işte burada e, bakıp seçmeniz gerekiyor. Ayrıca bileşenler hariç burada fotoğraflar da var. P U B G ile ilgili bakın. P U B G ile ilgili ama çok fazla fotoğraf yok yani genelde. Videolara tıkladığımda yine çok fazla fotoğraf yok. Genelde siz grafik bileşenleri kullanacaksınız. Burada mesela tava varmış. Tavayı alıp şöyle koyabilirsiniz. Bunun rengini bunun rengiyle aynı yapabilirsiniz. Şöyle. Bakın aynı renk oldu. Zaten siz burada rengi seçerken bu P U B G'nin rengini buradan alıp size kullandırmayı sağlıyor. Bakın arka planın rengini bile alıp size kullandırmayı sağlıyor. Canva gerçekten bu konuda çok güzel. Yani herhangi bir tasarım yapmak istediğinizde, e, çok güzel bir şekilde Canva ile tasarım yapabiliyorsunuz. Burada daha birçok özelliği var. İşte buradaki yazımızı ne yapabiliriz? Fontunu değiştirebiliriz. Birden fazla font var. Şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Burada istemediğiniz kadar font var. Ücretsiz versiyonda da birçok şey yapabiliyorsunuz bu arada. Yani sadece işte bu tarz bir logo mesela Pro versiyondadır. Onu kullanamayabiliyorsunuz. Öyle bir sıkıntı oluyor bazen. Onun için oradan yüz T L de değildir yani. on yirmi liraya bile sattıkları var. Oradan bir tane P U B G, ıı, şey, Canva Pro üyeliğini alıp kullanırsanız sizin için daha iyi olur. Burada sayısızca var. Sadece bunlar değil. Mesela diyelim ki bir videonun başlığı olarak bunu koyacaksınız. Burayı. Eskisini bir çekelim. Eskisi de neydi hatırlamıyorum ki. Antion'du ya. Heh. Şimdi yani bunu bir videonun başlığı olarak koyacaksınız. Yani videonun introsu olarak gelecek. O zaman buraya tıklayıp burada animasyona geliyorsunuz ve animasyon da koyabilirsiniz. Bakın. Tırmanma, süzülme, uca kasma, blok. Bakın blok da güzel. Patlama. Ama böyle ne yapabilirsiniz? Ee, bir videonun introsu olarak da bunu koyabiliyorsunuz. Bu konuda gerçekten e, Canva işini yapıyor. Yani herhangi bir Photoshop'a gerek kalmadan bu işleri burada çok kolay bir şekilde ne yapabiliyorsunuz? Yapabiliyorsunuz. Şimdi küçük resim için bu yeterli olacağını düşünüyorum. Bir de ne yapalım? Bir Reels videosu tasarlayalım. Ee, şöyle yapalım. Bunu buradan paylaş bölümüne tıkladığınızda indir bölümünden video olarak video olarak ne için indirirsin? Eğer bir videonun introsu olarak yapıyorsan video olarak indirsin. P N G'de resim olarak indirebiliyorsunuz. Ayrıca burada P D F baskı vesaire bunlar da var. S V G olarak da indirebilirsiniz. Eğer Pro versiyonu almışsanız tabii. S V G olarak da ne yapabiliyorsunuz? Bu resmi kaydedebiliyorsunuz. Ayrıca buradan gelip yine ana sayfaya geldiğinizde en son yaptığınız resim de buraya geliyor. İşte tasarım oluştur diyelim. Bu sefer de YouTube kısa videolar diyelim. Bir Reels videosu oluşturalım. Ben daha önceden bir Reels videosu oluşturup kanalda paylaşmıştım. Mutlaka görmüşsünüzdür. Şöyle tıkladığımız zaman tümünü göre tıklarsam şöyle aşağıda bir pirinç, bir avuç pirinçle Bir çuval pirinç aynı mı diye bir JavaScript videosu paylaşmıştım. Bunu da görmüşsünüzdür zaten. Şimdi bileşenlerimize gelelim. Biz ne ile ilgili bir video yapabiliriz? Oyunla ilgili bir video yapabiliriz. Oyun diyelim. Oyun dedikten sonra şöyle şurada videolar diyelim. Bakın burada birden fazla video çıktı. Şimdi şöyle bir videomuz varmış. Bunu arka plan olarak ayarlarsak böyle oluyormuş. Şöyle tıkladığımızda böyle gidiyormuş. Bu videoyu tabii ki siz çekeceksiniz. Yani Reels videosunu kendiniz üreteceksiniz. Ben sadece bir video üzerinden burada göstermek istiyorum. E, test videosu olarak bunu ekledim yani. Ayrıca şöyle bir şey de yapabiliyorsunuz. Mesela videolar bölümündesiniz. Size dikey bir video lazım. Filtreye tıklıyorsunuz. Dikey video diyorsunuz. Bakın dikey videolar çıktı. Bunu siliyorum. Bakın burada dikey videolarımız var. Birden fazla dikey videolarımız var. İşte şöyle bir ne yapabilirsiniz? Bunu buraya alırsınız. Şöyle. Bir motivasyon bilgisi e, videosu oluşturmak istiyorsunuz. Buraya geldiniz. Başlığı şöyle büyük küçük ekleyebiliyorsunuz. Biz şunu ekleyelim. Asla asla diyelim. Vazgeçme. Şunu düzenleyeceğiz. Asla vazgeçme. Ne diyebiliriz buraya? Şöyle diyelim, bir motivasyon yazısı alalım olmazsa. Şöyle şuradan bir yerden alabilirsiniz. Bunları da zaten siz de araştırarak koyacaksınız. Yani böyle kafanıza göre yazamazsınız. Şöyle bir şey alalım. Ya da bakalım alta da bakalım. Şöyle bir yazı alalım. Fark etmez yazımız da. Şöyle kopyalayıp buraya attım. Ve bunu artık düzenlemem lazım. Birincisi bu yazı buraya çok büyük. Şunu şöyle çok küçük oldu. bir, otuz altı. Bakın şimdi burada ne yapacağız? Şimdi böyle yaptık. Bunu biraz böyle alalım aşağıya. Şöyle. Burada efektlerden öncelikle bir vurgu yapıp öne çekeriz. Daha sonra buradan gelip e, bunu bir bold yaparız. Kalın olur. E, buradan gelip Şöyle animasyon kendimize göre ne yapacağız? Seçeceğiz. Şu arkaya geldik. Ee, şeffaflık bölümüne gelip bunu biraz kısacağız. Çok değil ama biraz kısacağız ki o yazımız öne çıksın. Bunun şeffaflığında zaten yüzde yüz. Bunu böyle kıstıktan sonra şöyle açtığımızda, çalıştırdığımızda böyle başlıyor. Ama biz bunu da yazıya da efekt eklemek istiyoruz. Animasyonlar bölümünden. Heh, bakın böyle kendisi yazıyormuş gibi gösterebiliriz. Şimdi başlattığımız zaman altına ne yapabiliriz? Bunu yazan kişinin ismini koyabiliriz. Anonim olarak konmuş. Neyse tamam. Onu koymayalım. Şu şekilde. Ne yapacağız? Arkaya bir e, ses eklememiz lazım. Burada ses olarak e, herhangi bir şey var mıydı? Hatırlamıyorum da yine. Şöyle bir yaşanlarda oyun demiştik zaten. Ses. Heh, varmış. Telif de olması istemiyorum ama. Şöyle şunu ekleyelim. Buraya ekledik. Bakın. Genelde telifsiz bir şekilde oluyor. Ee, seslerin çoğu, yani o konuda korkmayabilirsiniz. Seslerinizin çoğu telifsiz bir şekilde olabiliyor. Biz bunu örnek bir videodan gösterdik tabii ki. Ama siz ne yapacaksınız? Buraya kendi çektiğiniz videoyu ya da kendi bulduğunuz videonuzu ekleyeceksiniz. Onun üzerine ses, yazı, efekt, işte birleşen, istediğiniz gibi birleşen ekleyebiliyorsunuz burada. İşte Türk grafik birleşenleri dediğimizde bakın şöyle bir şey eklemiş mesela. Bunu alıp böyle buraya ekleyebiliriz. İstediğimiz kadar zenginleştirebiliriz içeriğimizi. Bu şekilde ne yapabiliyoruz? Canva'da videolarda oluşturabiliyoruz. Kapak resimleri yapabiliyoruz. Herhangi bir resmi istediğimiz gibi düzenleyebiliyoruz. Canva kısacası buna yarıyor. Yani e, herhangi bir sosyal platformda video oluşturmak istiyorsanız, işte kanal resmi, logosu vesaire bunları ayarlamak istiyorsanız Canva'yı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani İçerikÜretimi konusunda Canva içerisindeki videolarla bir şeyler yapılabilir mi bilmiyorum. Ama genelde kısa böyle kısa videolar böyle. Arka arkaya da eklenebilir. Yani buraya ikinci videoyu da şöyle tıklayıp ekleyebiliyorsunuz. Üçüncü videoyu da tıklayıp ekleyebiliyorsunuz. İsterseniz bunları silebiliyorsunuz. Bu tamamen sizin e, hayal odanıza kalmış bir şey.
Ama burada biz genelde YouTube küçük resmi yapıyoruz. Kanal logosu işte. Instagram gönderisi. Instagram gönderisi çok güzel bir şekilde yapılıyor. Onu da bir gösterelim. Şimdi bu da tamam. Bu burada bittikten sonra düzenleme. Ee, burada işimiz yok artık. Burası tamamdır. Ne yapacağız? Bir tane daha tasarım oluştur diyeceğiz. Bir de Instagram gönderisi yapalım. Instagram gönderisi. Şu şekilde. Şimdi Instagram gönderisi dediğimiz anda şablonlar artık Instagram gönderisine göre geldi. Bakın. Şöyle bir seminer olduğunu düşünün mesela. Bunu Instagram'da yayınlamak istediğinizde çok kolay bir şekilde burada yapabiliyorsunuz. Ayrıca buna tıkladığınızda seminerle ilgili tasarımları da buraya veriyor. Yani bu seminer, bunu beğenmediyseniz bunu değişebilirsiniz. Buna tıkladığınızda buna benzer seminer tasarımlarını hemen buraya sunuyor. Bu konuda gerçekten e, Canva çok güzel. Eğer burada herhangi bir şeyle ilgili yapmak istiyorsanız ona da çıkıyor. Mesela yazılım diyelim. Tıkladık. Bakın yazılımla ilgili videolar, şey tasarımlarımız çıktı. Bakın şöyle mesela. Buna benzer hemen buraya atıyor. Buna tıkladığımda buna benzer hemen buraya atıyor. Bunların içerisindeki her şeyi düzenleyebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar birleşen vesaire bunları istediğiniz kadar içerisine ekleyebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir platform diyebilirim. Bakın istediğiniz kadar var. Mesela neyi alalım? Bu da güzel de mesela yazılımda beş, şöyle yapalım, beş altın kural diyelim. Yazılımda beş altın kural dedik. Birincisi ya da e, ne diyebiliriz buna, ne diyebiliriz? Yazılımda çok şey olmadı da bu. Hmm. Ya buraya yazalım, olmazsa tamam. Proje yapısı, düzenleme değil mi? GitHub kullanımı, ekip yatkınlığı, araştırma becerisi, Yabancı dil bilgisi. Şöyle mesela bunun da altına ne yapıyorsunuz? Et yazılım güncesi. Kendimden örnek verirsem şöyle koyabiliyorum. İstersem şunun yanına mesela genelde koyuyorlar. Instagram yazıp ya da hangi platformsa onunla ilgili böyle küçük bir logosunda ne yapabiliyorum? Şöyle direkt buraya ekleyebiliyorum. Bu şekilde bir gönderi hazırlayabiliyorum. Bu da Instagram gönderisi için bir örnek. Hem YouTube'un Reels'i için, Short'u için, hem e, YouTube'un küçük resmi için hem de Instagram gönderisi için örnek verdik. Bu arada YouTube Shorts'u Instagram Reels ile hemen hemen aynı. Boyutlar vesaire. Yani bir yerde yaptığınızda iki platformda da kolayca paylaşabiliyorsunuz. Genel olarak Canva platformu bu şekilde. Bir sonraki platform incelememize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.